Biraz yavaş ol istersen, birazdan sahneye çıkacaksın. Oo, bana bir şey olmaz, ben profesyonelim diyorsun. Bayılırım böyle erkeklere.
Sana nasıl yardımcı olabilirim Müjgan?
Ben Zeynep'e söyledim. Ozan onu istemediğini anlarsa kendini keser dedim. Bu da kendini kesme şeklin sanırım.
Zeynep mi söyledi? Açık açık. Ozan'ı istemiyorum mu dedi.
Sen gerçekten bu Zeynep'e yanık mısın? Senin problemin bu işte. Sen duygularını belli edemiyorsun. Peki Sitare biliyor mu duygularının gerçek olduğunu?
Duygular acaba Sitare'nin umurunda mı?
Bu kadın benim takip ettiğim Sofya. Canlı yayında.
O, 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 o. Ya niye başlamıyor ya?
Bilmiyorum dayı.
Nerede Zeyno? Herkes orada. Zeyno nerede?
Lansman başlamak üzere. Birazdan Zeynep Çetin'le Ozan Mert çıkacakmış. İlk sunumu onlar yapacakmış. Zeynep'i hiç göremedik.
Kanki. <laughs> Lan kanki.
Herkesten saklıyorlar galiba. Heyecanla bekliyoruz bakalım.
Biz de bekliyoruz burada. Hoş. Heyecandan, heyecan doruklarda, Everest tepesinde.
Ya hadi kardeşim biraz dolaş etrafı, bir etrafı biraz görelim. Belki de birini görürüz.
Aa, kimi göreceğiz dayı?
Ha. Şöhretli ünlü sahiplerini. Ünlüler var ya, onlardan göreceğiz.
Ay dayı ya.
Ünlü olmak ne güzel değil mi? Ben de az kalsın oluyordum ama.
Ay dayı deme öyle.
Vallahi öyle. Ya kardeş telefonu çok sallıyorsun, başım dönüyor ya. Ha?
Ya dayı o seni duymaz ki.
Ama ben de tamam da ne bileyim ben ya, baksana böyle sanki gemi tutmuş gibi oldum ha. Deniz deniz tutmuş gibi yani.
Geliyorlar.
<clears throat> Ses. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yaratıcı dijital içeriğin yepyeni adresine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada biz de herkes gibi...
Zeynep, bir açıklık getirsene şu işe. Senin baban kurye mi, torbacı mı? Buna benim çok kafam takılıyor.
Kim bu konuşan?
Bizim ajanstaki içerik üreticilerinden biri değil mi?
Aa, hani Zeynep yerine niye biz gidiyoruz diyen kız.
Senin babanın ifşası ortaya çıkıyor ama sen el üstünde tutuluyorsun. Nedir bunun sırrı? Senin baban kimlere kuryelik yapıyordu acaba?
Ka- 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 kapalı çarşıdan mı bahsediyorlar? Ha? Canımı üzecekler mi şimdi?
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? He, maksadınız nedir sizin?
Şu an canlı yayındayız Ozan. on iki bin kişi hep beraber cevap bekliyoruz. on üç oldu. on dört bin oldu. Herkes de benim gibi düşünüyor.
Dayı bu kadar yeter. Artık izlemeyelim biz.
Bir, bir, bir dakika dur. Ne, ne diyorlar bilmek istiyorum kızıma. Bu kızımı üzecekler.
Dayı, dayı.
Konuşmayacak mısın Zeynep?
Konuşma kızım.
Dayı.
Bir güvenlik yok mu? Susturun şunu.
Patron da gelmiş. Kovulmayı garantiledik galiba.
Dayak da yiyebiliriz sanki. Doruk tamam. Yapma.
Herkesi yargılamak ne kadar kolay ya. Sosyal medyada yaşayan karakterleriz ya. Gerçek insanlar değiliz ya. Duygularımız yok. Böyle mi? Bu mu, bu mu gerçekten? Benim babam bir oyuna geldi. Neden derseniz, benim babam dünyanın en masum insanıdır. Benim babam çocuk gibidir. Gerçekten öyledir. Yani doğumda yaşadığı bir sıkıntı yüzünden o yaşta kilitli kalmış işte. Yani beş yaşında bir çocuk gibi kalmış. O yüzden bazen insanlar ona oyun oynarlar. Ama benim babam bu oyunların kirli olabileceğini düşünemez ki. Çünkü benim babam dünyanın en temiz insanı. O benim her şeyim. İşte bu yüzden bu acımasızlığınızı, iftiralarınızı, alaycılığınızı bizden uzak tutun. Bizi rahat bırakın.
Düşünsene Zeynep benim kızım çıkıyormuş. <laughs>